Ah, cevap verdi. Alo. Kimsiniz? Bir dakika bir dakika. Sen şu Yiğit Alp'in peşinde olan seri katili öldüren palyaço musun yoksa? Selam arkadaşlar. Bu videoya gerçekten büyük bir like bekliyorum. Çünkü efsane bir video geliyor karşınıza. Ama çok da korkutucu bir video. Bugüne kadar izlediğiniz videoları unutun ve bu videoya dikkat edin. Sonuna kadar izleyin. Çok değişik olaylar bekliyor bizi. Bugün bir mail aldım arkadaşlar. Saat yani yaklaşık on on beş dakika önce bir mail aldım arkadaşlar. Birazdan maili size okuyacağım ve başımıza büyük olaylar gelecek. Öyle görünüyor. Yeni bir macera başlıyor. Aslında bu macerayı tetikleyen şey geçen benim yaptığım video. Hani e, kameralara yakalanan palyaço videosu vardı ya. Eğer onu seyretmediyseniz mutlaka gidin seyredin. O videodan sonra ne olduysa oldu. Şu an elim ayağım titriyor. Birazdan benim bana gelen mailde ne yazdığını göreceksiniz arkadaşlar. Hemen isterseniz şu maili bir okuyalım isterseniz arkadaşlar. Çünkü mail çok enteresan, çok değişik bir olaya el atmış. Beraberce bir bakalım. Gelen mailler genelde doğrulandığı için normal gelen postasına düşer ama bu mail öyle gelmedi. Spam'a düştü. E onun için ben bunu e, spam'a düşen maillere bakıyorum arkadaşlar. Hani kanal çalınma olaylar falan oldu ya geçen de. Ondan dolayı dikkat ediyorum. Yalnız bu, e, bu mailin başlığı biraz acayipti. Yiğit Alp ve Seyyah bittiniz. Geri döndüm ben palyaço Zeki falan filan bir şeyler yazmış. Tabii içeriği bu şekilde. Şimdi bakın. Dikkatlice seyredin arkadaşlar. İçine giriyoruz. Ne diyor bu ileti neden spam klasöründe falan fişman. Neyse arkadaşlar şimdi sıkıntılı bir mail olduğu buradan belli. Ve spam'a düşmüş. Ama içeriği çok değişik. Bakın. Geri döndüm. Ben palyaço Zeki, Seyyah ve Yiğit Alp, bu sizin sonunuz olacak. Size tek bir şans veriyorum. Eğer bu şansı kullanmak istersen verdiğin numarayı ara. Aramazsan bile yakında görüşeceğiz. Ve numarasını vermiş. Şimdi arkadaşlar elim ayağım titriyor. Bu bizim Yiğit Alp'le beraber palyaçoyla bir macera geçirdiğimizi bilen biri. Yani takipçilerimizden olduğunu düşünsem bile benim mailimi nereden biliyor? Çünkü bu farklı bir mail arkadaşlar. Herkese vermediğim bir mail. Ve aynı zamanda arkadaşlar ya bu numarayı nasıl cesaret ediyor bana veriyor? Bu şimdi şaka mı değil mi? Beraberce arayacağız ve göreceğiz. Eğer bu gerçekse arkadaşlar beni seyredenler Yiğit Alp'i de seyrediyordur. Yiğit Alp'in videosunun altına gidin ya da Instagram'ına gidin, mutlaka uyarın. Bak Yiğit, senin de başın belada galiba. Tabi bu gerçekse. Gerçek değilse yapılacak bir şey yok. Ama gerçekse Eskisi gibi yine peşimizde biri var. Kendine dikkat et. Ben tedbirimi alacağım, sen de tedbirini al. Şimdi arkadaşlar daha fazla beklemeden bu numarayı aramak istiyorum. Evet. Şöyle. Bir saniye. Evet, arıyorum. Palyaço Zeki. Palyaço Zeki arkadaşlar. Bakalım. Alo. Alo.
Alo.
Ah, cevap verdi. Alo.
Alo.
Kimsiniz?
Sen arıyorsun.
Kimsiniz?
Ne soruyorsun?
Kimsiniz?
Sen arıyorsun.
Evet, ben ben arıyorum.
Bir de beni mi soruyorsun?
Ya seni tamam ben arıyorum da sen bana bugün bir mail atmışsın ve numaranı göndermişsin. Kimsin sen ya?
Aradığına göre beni biliyorsundur. Ha ha ha.
Evet, seni biliyor muyum? Bilmiyorum, palyaçolarla çok olay gerçekleşti ama seni hatırlayamadım. Biraz bu Yiğit Alp'le beraber birlikte iş yaptığımızı nereden biliyorsun?
Seyyah, sen zeki birisin. Biraz düşün.
Bir saniye.
Beni tanıman lazım.
Bir dakika, bir dakika. Sen şu Yiğit Alp'in peşinde olan seri katili öldüren palyaço musun yoksa?
Yiğit'le senin peşine düştüğün günleri hatırla.
Tamam işte, o seri katili öldüren palyaço sen misin?
Evet. Türkiye'ye geri döndüm.
Türkiye'ye geri mi döndün?
Yarım. Evet, geri döndüm seyyah.
E peki bizden ne istiyorsun?
Yarım kalan işimi tamamlamak için.
Yarım kalan işin mi?
Evet, yarım kalan bir işim var seyyah. Sen biliyorsun bunu.
Ne işin var? Ne işin var? Ne işin var sen? Ne işin var?
Yakında anlarsın. <laughs>
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Palyaço Zeki. Palyaço Zeki.
Evet.
Bana bak. Ne istiyorsun bizden?
Evet.
Bir kere de söyle şunu.
Yakında anlarsın.
Arkadaşlar yüzüme kapattı. Bu seyyahla benim geçmiş videolarım gerçi silindi ama bunu bilen bilir. Beni yakından takip edenler bilir. Biz Yiğit Alp'le beraber böyle Slenderman, işte e, Palyaço falan bunların peşindeyken seri katil diye biri vardı. Yiğit'in peşindeydi. Benim de peşimdeydi. Yiğit'in videolarını seyrederseniz görürsünüz o dönemki videolarını. Arkadaşlar bu palyaço Yiğit Alp'in peşindeki seri katili öldürdü. İşte ondan sonra biz bunun elinden bir şekilde kaçtık. Ve uzun süredir görünmüyordu. Yaklaşık bir yıldan fazladır.
İşte bugün bana mail atmış ve bugün telefonunu göndermiş. Tehdit içerikli bir sürü şey söyledi ama ne istediğini tam söylemedi. Onun için ben ne mi yapacağım? Şimdi arkadaşlar WhatsApp'a gireceğim. Şöyle bir saniye. WhatsApp'a gireceğim arkadaşlar. Ve WhatsApp'tan benden ne istiyor öğreneceğim. Evet, siz bunu göresiniz diye de şöyle ekran kaydını açayım. Arkadaşlar gerçekten başımız büyük belada. Yiğit'in de başı büyük belada. Mutlaka Yiğit'in uyarın, onu da uyarın. Bakın deyin ki seyyahı aradı. Palyaço Zeki diye manyağın biri peşinizde. Kurtulmamız lazım. Şimdi hemen soralım. Hey palyaço, cevap verir inşallah. Telefonu neden yüzümüze kapattın? Arkadaşlar gerçekten şoktayım. Uzun süredir başım belada değildi. Rahattım ve manyağın biri geri geldi. Umarım diğer manyaklar da geri gelmez. Bizde manyak çok biliyorsunuz. Slenderman, Jeff the Killer, Jason, daha bir sürü manyak vardı. Umarım hepsi geri gelmez. Bakalım şimdi yakında anlarsın. Ya bırak bu yakında işlerini. Lütfen söyle. Ne istiyorsun? Gerçekten yani şimdi eğer bir problemin varsa söyle artık. Bakalım yazacak mı? Yazıyor, yazıyor arkadaşlar. <sighs> Korkudan şu an böyle kanım çekilmiş gibi. Bakalım ne diyecek. Seyyah sen zeki birisin, biraz düşünürsen çözersin işi. Bak. Tamam. Anladım ama ne yapmam lazım? Hem bana neden ulaştın? Yiğit'e de Yiğit'e Yiğit'e ulaşabilirdin. Bilirdin. Değil mi? Sadece benle niye uğraşıyorsun ki? Yiğit'e de ulaşabilirdin. Acaba numarasını mı bulamadı?
Gerildim arkadaşlar. Vallahi gerildim. Her şey adım adım seyyah. Tamam, ne yapmam lazım? Söyle. Yapayım. Tekrar teker teker işinizi bitireceğim demiş. Teker teker işinizi bitireceğim mi? Arkadaşlar, vallahi bu iş ciddi. Yiğit'i mutlaka uyarın. Videosunun altına mı yazarsınız? Instagram'dan mı ulaşırsınız? Bir şekilde ulaşın. Benim vereceğim adrese gelebilir misin? Allah! Arkadaşlar, bu iş ciddi oluşmaya başladı. Daha doğrusu ciddiyeti bayağı artmaya başladı. Ne yapayım, gideyim mi? Gitmemi istiyorsanız mutlaka yorumlara git deyin. Git diyenler arkadaşlar çok olursa ve bu videoda like patlaması gerçekleşirse mutlaka gideceğim. Tamam. Ama bir şey yapmak yok. İnşallah bir şeyler yapmaz arkadaşlar. Sen adresi gönder gelsin. Gerildim, vallahi gerildim. Bak, elim ayağım titriyor. Uzun süredir bu tarz videolar çekmediğim için tamam seyyah, orasını ayarlarız demiş. Arkadaşlar ben şurada ekran kaydını da kapattım. Evet, WhatsApp konuşmasını da kapattım. Muhtemelen bu konumu birazdan atacak. Eğer dediğim gibi bu videonun altında git şeklinde yorum fazla olursa ve like de fazla olursa mutlaka gideceğim. Başımıza geleni gördünüz. Herhalde yine Yiğit de benim peşimde bir şeyler var. Bu en son bir kiralık katil vardı. Seri katil, Deep Web'deki katil. Onu öldürmüştü. Ondan sonra bizim peşimize düştü. Kurtulduğumuzu zannettik. Üstünden bir yıl geçti ama kurtulamamışız. Geri dönmüş. Bize yardımcı olun. Yiğit'e de haber verin. Hadi kendinize iyi bakın. Bakalım bizi ne macera bekliyor. Korkudan konuşamıyorum. Hadi ben kapatıyorum. Görüşmek üzere.